Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. Hoş geldin, iyi akşamlar. Biliyorsun bizler küfüre karşı insanlarız. Kesinlikle küfür olmuyor. Özellikle odamızda bayanlar olunca küfür etmiyoruz. Küfür edeceğim moruk. Vallahi edeceğim. Vallahi edeceğim, billahi edeceğim. Bir kafanı kaldır amına koydumun çocuğu. Tek elinle yazım yazılır orospu evladı. Kafanı kaldır kafanı.
Amını sikeyim seni vay vay.
Bir kafanı kaldır amına koydumun çocuğu. Tek elinle yazım yazılır orospu evladı. Kafanı kaldır kafanı. Suratını sikeyim senin. Amına koydumun evladı. Götünde papatya açmış lan ibnenin oğlu. Kes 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 kes. Amına koydumun çocuğu. Fako, Fako, Fako. Beri bak, beri, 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 beri. Fako, Fako, Fako. Boynuzlu pezevenk, pezevenk. Senin karını sikerim, karını Fako. Beri bak, beri, beri, beri. Sen. Sana diyorum lan yavşak. Ha, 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 ha. Gel, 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 gel. Gel amına koydumun evladı gel. Fako arkadaşa bakıyor musunuz? Bir bakın, tipsiz orospu çocuğu. Amına koydumun Hakan Balamir'i. Bu nasıl tip lan bu? Bu ibne amma am göt yalar moruk. Buna var ya. Buna var ya moruk. Harbiden buna göt yalatacaksın. Bunun anasını avradını sikeyim ben. Paspas çeker bu göte amına koyduğumun evladı. Şunun tipine bak lan. Senin sikeyim ben. Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya. He?
DJ Volkanin Productions.
Ananı götünden siker seni Erol Taş gibi kiraz ağacından kamçı yapar döverim orospu çocuğu seni. Ha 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 ha. Pas pas. Çek çek. İyidir moruk moruk. Fako Fako Fako. Kes amına kodumun pezevengi seni. Suratını ırzını sikeyim seni. Bak kim gelmiş. DJ Eruhlu. Çek çek. Amıcık. Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu. Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk. İneklerden fayda yok. Ananın amına at gibi girerim senin. Orospu çocuğu seni. Amına maşa sokup da bisiklet gibi kullandığımın evladı seni. Kara köpek seni. Ha, ha. Kafanı orakla keserim senin. Götüne tırpan sapı sokarım. Amına koyduğumun dilsiz pezevengi. İmansız orospu çocuğu. Putperest davat seni. Boynuzunu siktiğimin lavuğu seni. Sikik davat seni.
Ha?
DJ Volkanin Productions.
Senin o sırma saçlı ananın amını ham diye ısırsam anan ay dese nasıl olur? Amını fıttığını siktiğimin oğlu seni. Terbiyesiz orospu çocuğu seni. Salak amına kodumun çocuğu. Ha? Fako, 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 Fako. Beri bak, beri, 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 beri. Fako, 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 Fako. Boynuzlu pezevenk, pezevenk, pezevenk. Senin karını sikerim, karını Fako. Beri bak, beri, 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 beri. Sen. Sana diyorum lan yavşak. Ha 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 ha. Gel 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 amına koyduğumun evladı gel. Kaç tane karı sattın lan şimdiye kadar? Hı? Sende bir gavat tipi var lan. Fako doğru mudur? Giydiğin tişörtü sikeyim senin. Fako, Fako, Fako. Namusunu alayım senin, namusunun saçını başını yolayım. Karının kafasını tıraş edeyim amına koyduğumun oğlu seni. He? Ananı atla kaçırayım amına koyayım böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. Ha?
DJ Volkanin Productions.
Amına koyduğumun evladı atımın arkasına atayım ananı kaçırayım orospu çocuğu. He? Babasını siktiğimin oğlu seni. Slav.